Bazı hikayeler vardır, basit gibi başlar ama sonunda insanı hem gülümsetir hem de düşündürür. Şimdi size tam da böyle bir hikaye anlatacağım. Bir tren yolculuğunda tesadüfen yan yana oturan bir öğretmen ve bir çiftçinin arasında geçen, zekanın bilgiye nasıl meydan okuduğunu gösteren eğlenceli bir hikaye. Hazırsanız arkanıza yaslanın. Çünkü birazdan duyacağınız olay hem sizi şaşırtacak hem de hayatın küçük oyunları karşısında kimin gerçekten güçlü olduğunu sorgulatacak. Bir gün bir öğretmen uzun bir tren yolculuğunda bir çiftçinin yanına oturur. Yol sessiz ve sıkıcıdır. Öğretmen biraz sohbet, biraz da zihin sporu olsun diye çiftçiye bir oyun teklif eder. "Bakın," der, "ben size bir soru soracağım. Eğer bilemezsiniz bana 50 TL vereceksiniz. Sonra siz bana bir soru soracaksınız. Eğer ben bilemezsem size 5000 TL vereceğim. Ne dersiniz?" Çiftçi omuzlarını kaldırır, pek umursamaz bir ifadeyle "Tamam" der. Öğretmen oyuna hızlı başlar. "Dünya ile ay arasındaki tam mesafe nedir?" Çiftçi bilmez ama en ufak bir panik yaşamadan cebinden 50 TL çıkarır ve öğretmene uzatır. Şimdi sıra çiftçide. Kısa bir süre düşünür, sonra öğretmene döner ve şu soruyu sorar. "Peki hangi hayvan üç ayaklı dağa tırmanır, dört ayakla iner?" Öğretmen şoke olur. Soru basit gibi görünür ama cevabı yoktur. Kafasında onlarca ihtimal döner durur. Kitaplarını açar, notlarına bakar, mantık yürütür ama bir türlü doğru cevabı bulamaz. Sonunda çaresizce pes eder ve cüzdanından 5000 TL çıkarıp çiftçiye verir. Çiftçi parayı alır, memnun bir gülümsemeyle koltuğuna yaslanır ve gözlerini kapatıp uyumaya hazırlanır. Ama öğretmen için iş burada bitmez. Kaybettiği paradan çok cevabı öğrenememek içini kemirmektedir. Dayanamayıp çiftçiyi dürter. "Tamam, bilemedim ama ne olur söyleyin, o hayvan hangisi?" Çiftçi gözlerini aralar, sakin bir şekilde cebine uzanır ve elindeki 50 TL'yi öğretmene geri verir. Tek kelime etmeden tekrar uyur. Bazen hayatta en büyük avantaj en çok şeyi bilmek değildir. Bazen en zeki davranış en doğru anda hiçbir şey bilmediğini kabul edebilmektir. Ve pratik zeka çoğu zaman teorik bilgiden çok daha hızlı kazanır. Evet, gördüğünüz gibi bazen hayatın içindeki en basit sorular bile en bilgili insanı köşeye sıkıştırabilir. Bu hikaye hoşunuza gittiyse bunun gibi daha birçok şaşırtıcı ve düşündüren hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeniz ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmanız da yeni içerikler için bana büyük destek olur. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.